Bak bak, oyun içerisindekilerine bak. Angela var, o siyah adamı bilmiyorum, örümceğimiz var, Granny var. Bütün aile burada arkadaşlar. Granny'nin bütün ailesi burada yani. Kolay modda oyuna giriş yaptım, hayırlı uğurlu olsun. Sizlere bir şey demek istiyorum, birinci gündeyiz. Ve şu an kanalıma yorum atan kralları görüyorsunuz. Kral oli krallar, kral kızı krallar, siz cansınız. Yorum atan herkes baş tacıdır. Siz de ekranda yorumunuzu görmek istiyorsanız bol bol yorum atın. Kardeşim bu videoyu izliyorsan eğer güzel bir tane like bırakacaksın. Yani sen kendin bu videoyu beğendiğin zaman bize yararı oluyor. Sen de izlemene faydan oluyor. O yüzden beğeni atarsan sevinirim. Bundan sonra zaten Granny videoları 1000 like'a ulaştı mı şey yapacağım. İsmini unuttum, siz söyleyin. Granny videosu atmaya başlayacağım. Arkadaşlar malzemeleri bulup hızlı bir şekilde gitmemiz lazım. Bu Granny 1.8'e Granny'nin ilk sürümü var ya, ona göre entegre edilmiş, yapılmış. Bizler yukarı çıkaralım, ses çıkarmadan ilerleyelim. Çünkü evin içerisinde 4-5 kişi birden dolaşıyor. Birisi bizim sesimizi alıp bizi yakalarsa direkt bir günümüzden eksiliyor. O yüzden güzel bir şekilde gitmemiz lazım. Bu arada buraya kadar izleyenler de beğeni atarsa süper olur. Hadi neneler bekler dedeler derken ses yaptık. Dur buraya girelim, buraya gelecek Granny. Diyorum. Granny mi geliyor? Granny durdu. Bakalım. Allah, o ne? Bismillah. Abi o neydi? Oo Granny. Ver bunu. Abi bu ne? Bu siyahlı kim? Granny burada. Önümden çık, önümden çık. Granny önümden çık. Buradan gitmem lazım. Ana gördünüz. Bana bir tırsma geldi kardeşim. Bana bir şeyler oldu sanırım. Şurada tornavidayı düşürdük. Hayırlı uğurlu olsun. Tornavidamızı alalım. Aşağı doğru inelim. Malzemeleri bulmamız çok iyi oldu. Oğlum ben ne yaptım orada arkadaşlar, gördünüz mü? Harika değil miydi? Bu videoyu izlemesi istediğiniz arkadaşınıza da paylaşırsanız sevinirim. Şuradan tornavidalı yer açtık. Playhouse anahtarını bulduk. Kulübe anahtarı. Kulübe anahtarı bize lazım olur mu bilmiyorum ama şimdilik bu burada dursun. Diğer malzemeleri bulmam gerekiyor. Malzemeleri bulup hızlı bir şekilde çıkacağım. Bu arada bu oyunda size sürpriz bir şey söyleyeceğim. Bu oyunumuzun içerisinde helikopter var arkadaşlar. Yanlış duymadınız. Granny 1'de, Granny oyununda helikopteri koymuşlar oyun içine yani. Bilginiz olsun, şuraları açalım kardeşim. Buralarda bir şey yok mu? Diğer tarafları da açalım. Abi o neydi az önce ya? Vallahi o neydi ya? Biz bir diğer odaya da girelim. Diğer odada malzeme varmış. Şurayı açalım. Aha çekiç. Abi hayırlı uğurlu olsun, çekici bulduk. Şimdi çekiç önce yukarı gidelim. Yukarıyı açalım. Bunlar uyan. Ana büyük neneyi gördünüz arkadaşlar. Siz kendiniz gördünüz da şunu şuraya koyalım. Şunu indir. Çok güzel. Şunu buraya bıraktı. Bak buldum. Malzemeyi buldum. Bu malzeme var ya bizim işimize çok yarayacak. Şimdi dışarı çıkalım. Bir tanesini oraya koydum. Bak bak bak, o orada dolaşıyor ya. Sevkeyi orada, onu almamıza izin vermiyor. Buradan gidelim. Şimdi dışarı çıkacağım ama dışarısı bilmiyorum. Umarım gidebiliriz. Dur kardeşim, şuradan aşağı ineceğiz. Dur buradan aşağı ineceğim.
Buradan aşağı ineceğim da. Bunu alalım. Benim diğer malzeme. Of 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 of. Bu ses ne? Bu sese var ya, duyup gelmeseler bilmiyorum. Bunu gören Granny kör oldu muhtemelen. <laughs> Granny nasıl gelmez? Hadi neneler bekler dedeler. Şimdi dışarı çıkalım kardeşim. Bakın burada bir sürprizimiz var. Kim? Örümcek. Cü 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 cü. Buna cü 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 dediniz mi geliyor. Cü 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 cü. Cü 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 cü. Of. Arka. Bağırma, bağırma. Abi bu neydi ya? Vallahi bilmiyorum ya. Arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. Bir tane Jogwell'in burada. Bu kapıyı açmamız için mavi anahtarı alıp geleceğiz ama şurayı da açacağız. Helikopter key. Gördüğünüz gibi helikopter key buldum. Hayırlı uğurlu olsun. Birisi daha geliyor. O kim acaba? Granny mi? Gel. Abi bu nasıl bir ses ya? Bu nasıl bir ses ya? Granny'yi gördünüz mü? Burası. Gidelim. Tırsıyorum ya. Granny'nin sesini mi duydunuz? O siyah adam kim ya? Siyah adamın ismini bilen yok mu aramızda kimse? Arkadaşlar Playhouse anahtarını da alalım. Playhouse anahtarı bize lazım olacak biliyorsunuz. Şunu şuraya koyalım. Bizim tekrardan dışarı çıkmamız lazım. Granny'e gözükmeden buraya giremiyoruz. Vallahi Granny bizi görecek. Görme. Abi saklanmak da etki etmiyor. Ciddiyim, saklanmak da etki etmiyor. Yani bu nasıl bir şey ben anlamadım. İkinci gün olabilir, sağlık olsun. Bazen böyle şeylerle karşılaşabiliriz. O yüzden daha dikkatli bir şekilde davranmamız gerekiyor. Bizim makası bulmamız lazım. Makas nerede olabilir acaba ya? Bir de benim merak ettiğim ne biliyor musunuz? Acaba diğer Jogwell'i alıp orada ne çıkabilir? Diğer Jogwell'i hemen bulmam lazım. Bak gördünüz, kapı kilitli arkadaşlar. Böyle bir şey de var yani. Kapı kilitleniyor. Bunların gelip kapıyı açması lazım. Şimdi biz buradan eğilelim. Onlar gelip kapıyı açsın. Malzemeleri bulup gideceğiz. Hadi nene, çılgın dede. Dede de olsaydı ne güzel olurdu ya. Bir dede eksik neneciğim, canım nenem. Bir tanem. Bu arada Granny bana aşık olmuş yani %100 size söyleyebilirim. İnşallah örümcek uyanmamıştır. Örümceğin inşallah doğma hakkı yoktur. Eğer o uyanmamış çok güzel arkadaşlar, süper. Bakın buraya geliyoruz. Bunu aldım, gördünüz mü? Ve bak. Helikopter. Abi helikopter. Helikopterimiz hayırlı uğurlu olsun. Bak içine giriyorum. Start yemirim, anahtar yok. Anahtarı bulmam lazım. Gördüğünüz gibi burası da Granny'nin evi. Tekrar buradan çıkalım hop. Gördüğünüz gibi tekrardan buraya geldik arkadaşlar. Çok güzel değil mi? Vallahi harika bence. Şimdi bununla işimiz yok. Bunu bırakalım. Bu Jogwell burada kalsın. Diğer Jogwell'leri bulup buraya geleceğiz. Şu an bunu alalım. Granny de gelsin. Bir Granny gel. Granny gel. Ey Angela'nın yanına gideceğiz. Büyük nene. Ana büyük neneyi de görmemiz lazım. Ama Granny'nin buraya gelmesi lazım. Granny gelmiyor sanırım. Biz mi onun yanına gidelim? Granny gelmiyorsa biz gidelim kardeşim. Aynen öyle. Nenem sen niye gelmiyorsun? Bak sana gel diyorum da canım benim bir tanem.
Aa, büyük adam, bak bak bak, siyah uzun adam. Gulyabani, gulyabani, gulyabani. Ver bunu. Tamam, gidelim buradan. Çok güzel oldu, harika. Abi o bir an sesi çıkınca bilmiyorum, bana bir şeyler oluyor arkadaşlar. Ciddiyim, bana bir şeyler oluyor. Burası açılıyor muydu? Aa, açılıyormuş. Ana. Süper. Playoff anahtarını da bulduk arkadaşlar. Diğer Jogwell'i alıp gelirsek buraya süper olur. Şimdi onu buraya bırakalım. Bu burada kalsın. Diğer Jogwell'i bulmam lazım. Ne oldu ha? Ne oldu ha? Uzun adam. Bu da Granny'nin oğlu olabilir arkadaşlar, değil mi? Granny'nin oğlu olmuş olabilir. Yukarı doğru çıkalım. Ama güzel ya be. Abi niye böyle oldu ya? <laughs> Açıldı. Bir an dedim açılmayacak. Çok tırstım arkadaşlar. Ora açılmasaydı var ya cidden bilmiyorum ya. Vallahi bilmiyorum. Buradan gidelim, şuralara baktık mı? Unutuyorum biliyor musun? <clears throat> Aha, Jogwell'i buldum. Arkadaşlar şimdi küçük kulübeye gidebiliriz. Küçük kulübeye girelim. Küçük kulübeyi merak ediyorum. Şu an en çok orayı merak ediyorum. Kardeşim şu şuradan aşağı iner mi be? Oh, çok güzel indirdik. Vallahi hayırlı uğurlu olsun. Ben bu işi yapıyorum ya. Vallahi ben Granny'nin var ya ustası olmuşum, ustası. Diğer Jogwell'i de alalım. Şuradan aşağı inelim. Bu arada bu şekil modlar gelsin mi? Yorumlara atarsanız sevinirim arkadaşlar. Şimdi sürpriz ne? Master Key. Ben bunun için mi uğraştım kardeşim? Biz bunun için mi uğraştık ha? Ne yapıyorsun? Gözünün balını yedim. Onu vermen için mi ben bu kadar uğraştım ha? Kardeşim tekrar girelim, büyük nenenin yanına gideceğiz. Büyük nenenin yanına gitmemiz için bize yay lazım. Yayı almam lazım. Yayı bir alalım. Ana Teddy'ye de bakacaktım, unuttum ha. Dur şunu alalım. Şunu da ver kardeşim. Hatta Teddy'ye baksak mı ya? Teddy'nin yanında malzeme olabilir mi? Zannetmiyorum. İlk önce büyük nene. Hedef büyük nene. Kapıyı aç. Yukarı doğru çıkalım. Burada kimse var mı? Arkadaşlar hatırladım. Büyük nene dur. Dur, dur yerinde dur da yerinde dur. Yerinde, yerinde dur ha. Ana ellerini havaya kaldırdı. Ne oldu ya? Çok güzel arkadaşlar, süper. Şimdi her şey harika. Ses geliyor. Biri bana doğru mu geliyor abi? Biri bana doğru mu geliyor? Bir dakika, ses geliyor, ses geliyor. Biri bana doğru geliyor. Granny mi geliyor? Bu Granny'nin müziği mi, ne oluyor? Abi bir dakika, burada bir şey yok. Yok. Granny de meftah, hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Çok güzel oldu. Şimdi bu da gitti. Dur da burada dur. Bakayım malzeme nerede? Şurada bir yerde yok abi, yok, malzeme yok. Vallahi malzeme yok. Şurayı açalım. Şurada bir şey var mı? Burada da bir şey yok. Benim şeyim nereye? Aha vallahi diğeri geliyor. Abi buradan giderim. Diğeri gelmeden benim aşağı inmem lazım. Buralarda bir şey var mı? Ya diğer malzemeler nerede o zaman? Ulan sesini çıkarma.
O nasıl bir ses? Ulan ne oldu? O nasıl bir ses ya? Allah Allah. Değişik sesi geldi ya. Tövbe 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 tövbe. Arkadaşlar buralarda bir şey yok. Biz bu arabaleti buraya bırakalım. Buradan inelim aşağı doğru. Sefkeyi almam için, kasa anahtarını almam için diğer malzemeleri bulacağım dedim. Arabanın orada malzeme vardır belki diye ama o da yok ya. Arabanın yanında bile malzeme bulamadık. Biz makas bulamadık. Aa, bir yeri unutuyoruz bir dakika ya. Şuraya baktık mı? Aynen şuradaki kapı kapalı. En son çare Teddy valla. Arkadaşlar çareye gerek yok. Biz nasıl görme... Ola dur da gidelim, gözünü seveyim. Şu makası alalım. Bizim kurtarıcımız makas şu an arkadaşlarım. Şuradan ilerleyelim. Şunu aç da. Şunu aç, ben buradan gideyim, süper. Her şey harika ilerliyor arkadaşlar. Hemen yukarı çık. Ah, ses yaptım. Siyah adam gelebilir. Görmedi beni. Son anda. Son anda. Az kala zannettim beni gördü ama görmedi. Bunu da alırsak sanırım her şey... Abi onu yapmayacaktın işte. Bak gelecek. Siyah adam buraya gelecek. Ses aldı, gelecek buraya. Aç da kapıyı aç, kapıyı aç. Gideyim daha gözünü seveyim. Siyah adam sesimi aldı, buraya geliyor. Yapma be, yapma be. Bu ne be? 365 derece dönüyor muyuz olduğumuz yerde? Aşağı doğru inelim. Bak bak bak. Sesi aldı ya, gördünüz hemen orayı açtı. Burayı açarsa süper olacak. Burada ne var? <gasps> İki malzeme birlikte veriyor abi. Dur. Aa. Ana Granny bug'a mı girdi? Arkadaşlar. Ana Granny bug'a mı koydum ben? Oo, vallahi helal olsun bize. Cidden Granny bug'a koyduk, baksanıza. Ana, vallahi helal olsun bize. Biz bu işi beceriyoruz. Şimdi kuyudan bu malzemeyi çekeceğiz. Tekrar buraya geleceğiz. Granny bana dokundu ama orada değişik bir şey oldu ya. Ben hiçbir şey anlamadım. Niye öyle bir şey oldu? Şuradan gidelim. Allah Allah. Allah Allah. Kardeşim şurayı açabilir miyiz? Şunu çekeceğiz önce. Çek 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 çek. Diğer malzeme gelsin. Seri bir şekilde gelsin. Seri bir şekilde gelsin. Çek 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 çek. Gelmedi daha. Ola niye? Bu nedir buradan geliyor? Aha karpuz. En sevdiğim. Canım karpuz çekti. Şunu çekelim, ne çıkıyor? Padlockey de çıktı. Belki Padlockey ile bize lazım olabilir diye Padlockey'i burada bırakıyorum arkadaşlar. Hemen helikopter key'i alıyorum. Helikopter ile güzel bir çıkış yapacağım. Şu an hem kapıdan kaçabilirim hem helikopter ile gidebilirim ama biz helikopteri daha güzel bir şekilde tercih ediyoruz. O yüzden helikopteri kullanacağım. Buraya kadar izleyenler de güzel bir beğeni atarsa süper olur. Yorumlarınızı özellikle bekliyorum. Vallahi Granny gördüğünüz gibi şokta. Güzel bir şey yaptım vallahi ben. Harika yani. Vallahi helal olsunları alırım yorumlara. Gelmesini istediğiniz oyunları yorum olarak atarsanız sevinirim. Bu arada kanalıma Diye bak kanalıma girin, videolara girin. Outlast falan çekmişim, onları henüz izlememişsiniz. Onları da izlerseniz sevinirim. Güzel güzel değişik oyunlar oynamak istiyorum. O yüzden sizler ne kadar güzel yorumlar, güzel oyun yorumları atarsanız sizler için eğlenceli, güzel komik videolar yapmaya çalışacağım elimden geldiğince. Helikoptere biniyoruz. Arabayı çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi kaçışımı helikopterle birinci Granny oyununda yapıyorum. Kral benim. Yaşasın yeni kral. Granny'nin kralı sahnede. Granny'nin ustası sahnede. Vallahi helal olsun bize. Ulan ne güzelmiş ya, maşallah maşallah. Bu tür videoların devamı için kanalıma abone olup video beğenip yorum atmayı unutmayalım. Granny ailesini görüyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.